Geldim Enes. Herkese merhaba. Ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş. Ee, her zamanki gibi kameramanım.
Ben Enes Urundaş.
Evet, e, size e, en son bitirdiğimiz Volkswagen Transporter kısa şase bir aracı tanıtmaya çalışacağız. Bu araç hem e, CityVan hem de karavan tadında, böyle ikisinin de ortak kullanımlı tadında bir araç oldu. E, içeride bitirdik aracı, bitirdik aracı, aracı kendi fabrikamızda tanıtacağım. E, çünkü çok fazla vaktimiz yok dışarıda farklı bir yerde çıkmaya. E, keyifli bir araç oldu. Hızlıca en azından bizim e, çalışmalarımızdaki arşive bu aracına girmesini istedik. Dedik bunu çekimi yapalım. Kısa bir çekim de olsa. Bizim e, sloganımız zaten e, neydi Enes? Her, her gezgin ruh için bir çözüm önerimiz vardır, değil mi? Bu da bizim çözümlerden bir tanesi. İstersen gel şu yatak bölümünden başlayalım. Önceki aracı genel olarak aldın zaten sen, değil mi? Evet. Şöyle burada e, karşımıza bir yatak, yani çift kişilik bir yatak çıkıyor. Bu yatak e, kullanmadığımız zaman da çektim Enes, tamam. Kullanmadığımız zaman da şöyle oturma grubuna, üçlü bir oturma grubuna dönüşüyor. Aynı şekilde buraya yemek masası gelecek. Buraya yemek masası gelecek. Ondan sonra şöyle gel Enes, arka tarafa geçelim. Arka tarafta şöyle bizi bir grup karşılıyor. Burada ufak bir bagaj alanına birkaç şey sığdırmaya çalıştık. Örnek vereyim, şöyle yaklaşık otuz litrelik üstten kapaklı bir kompresörlü buzdolabımız var. Bu kompresörlü buzdolabıdır. Seyyar buzdolabı. Kullanırken bunu kullanırken dilersek aşağıya alabiliriz. Kablosu uzun. Yani buradaki alanımızı daraltmaması için. Şunu ben kenara alayım şöyle. Bu eksi yirmilere kadar e, ısı derecesini düşürebiliyor. Güzel bir buzdolabı. E, pot poti tabir edilen bir mobil bir tuvaletimiz var. Fakat bunu taharat kitli yaptık. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi taharat kitli bir pot poti taharat kitli bir tuvalete çevirdik. Bu tuvalet yine hem kendisi pot poti hem de biz ona <laughs> portatif diyoruz çünkü sabitlemedik bunu. Bunu dilersek buradaki su e, taharat kitinin e, hortumunu buradan çıkartıp dışarı kenara da alabiliriz. Yani mutfağımızda taharat kullanmamıza imkan sağlıyor. Şurada küçük bir saklama alanı yaptık. Saklama alanı yaptık. Buradaki musluğumuz hem dışarıdaki duş vesaire farklı kullanımlar için bir karavanlarda uyguladığımız musluğu tercih ettik. Şöyle. Evet.
Evet, her iki, her iki lavabonun da atık su giderini şuradaki gördüğümüz e, yaklaşık neymiş? yirmi litre. yirmi litre olan su deposuna biriktirdik. Bu, e, bu yirmi litre su deposundaki biriken suyu da şuradan şöyle Enes gösterebilirsin. Şuradan arkadan çektiğim suyla en azından müsait bir yerlerde boşaltımını yapabiliriz. Böyle. Bunu da şuraya toplarız. Yani depoyu çıkartmamıza gerek kalmaz. İşte seviyesini gözden, e, gözlemleyebiliyoruz, seviye kontrolünü. Bunu da o şekilde öyle e, montajını yerleşimini yaptık. Aynı zamanda burada altta bir yaklaşık seksen, yetmiş seksen litre civarında bir su deposu uyguladık, temiz su deposu. Şuradaki delikler deponun seviye şamandırasını gösteriyor. Yani seviye kontrolünü yapabiliyoruz buradan. Yani buraya saat vesaire gereksiz bir enerji sarfiyatı olmaktansa dedik, gözden işte gözlemleriz oradan. Seviyesini kontrol edebiliriz. Şöyle bir esas mutfak lavabomuz burada çıkıyor ortaya. Mutfak için bir lavabomuz var burada. Ee, ocak olarak da ocağımızı şuradan çıkarttık. Ama aynı zamanda masamızın kullanımının devamı için de böyle değerlendirdik burayı. Ocağı kullanmadığımız zamanlarda ama fakat ocağı kullandığımız zamanlarda şu masasını buraya itip ocağımızı ters çevirip, evet, şuradan gazımızın startını verip ateşleyip ocağımızı da buradan kullanabiliriz. Evet, şöyle mutfağımızı kapatalım. Evet, bu da yaptığımız bizim farklı çalışmalardan bir tanesi. Değerlendirmek istedik burayı. Ee, dediğim gibi beyefendi çok e, şeydi, keyifliydi. Yani e, bu tarz bir çalışmayı dar alanlarda, e, şehir içi ortamdan böyle kısa mesafeli uzaklaşmalarda, kısa mesafeli tatiller, kısa mesafeli e, tatillerde, şehir içi tatillerde, yani bunu hem kamp aracı, hem CityVan, hem özel araç olarak kullanılabilir. E, artık bundan sonra sanırım bu tür çalışmalarda devam edeceğiz artık, çünkü bu da bize gelen taleplerden bir tanesiydi. Bu yaptığımız bu tarzı ilk çalışmalardan, araçlardan bir tanesi. Aslında geçmiş yıllarda yine bir e, yanlış hatırlamıyorsam e, Sağlık Bakanlığı'ndan çıkma Land Rover'a yine böyle buna benzer bir çalışma yapmıştık. Fakat transporter olarak bu ilkti. Ama bunu artık farklı modellerde, farklı e, renklerde olabilir. Buna benzer araçlarda olabilir. Çalışmalar da artık zaman içerisinde gelecektir, olacaktır. Çünkü talepler bu yönde gerçekten e, yoğunlaşmaya başladı. Biz de bunlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. E, kusurumuza bakmayın, e, kamera ekipmanımızı yanımıza almamıştık bugün. Cep telefonuna çekim yapıyoruz. Dolayısıyla sesimiz az gelebilir. E, herkese İzmir'den selamlar, sevgiler. Güzel, sıcak bir İzmir e, gününden. E, ben Elen Karavan'dan Zafer Ünler. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I